Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir katmer tarifi vereceğim sizlere. Hemen tarifi geçiyorum sizleri hiç bekletmeden. Şimdi katmerin hamurunu hazırlayalım. Mayasız bir hamur yapacağız. bir su bardağı süt, bir su bardağı su ekliyorum yoğuracağım kaba. bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum üzerine. Hemen ardından unu ekliyorum. Bu tarifte toplamda beş su bardağı un kullandım. dört su bardağından sonrasını yavaş yavaş ekleyip böyle yavaş yavaş yoğurabilirsiniz. Orta sertlikte bir hamur yaptım. Oklavayla açabileceğimiz kıvamda olmalı. Bakın şu anda daha hamur çok ele yapışıyor. Bir su bardağı daha un kullanacağım. Ee, onu biraz da masada ekleyeceğim. Masada da böyle hamuru güzelce yoğuracağım. Bir dört beş dakika yoğurmanız lazım. Az az ekliyorum artık. Mayasız bir hamur yaptığımız için de hemen zaten şekil vermeye başlayacağım. Hemen açacağım hiç bekletmeden. Oldukça kolay ve pratik oluyor. Şimdi artık böyle biraz daha bu, bu su bardağında çok az kalmıştı. Hani onu da ekleyebilirsiniz. Zaten biraz da açarken kullanıyoruz un. beş su bardağı yeterli geliyor bu tarif için. Şimdi hamuru masaya alıyorum. Burada da böyle güzelce yoğuracağım. Un ekliyorum yavaş yavaş. Bakın daha masaya da elime de yapışıyor. Siz yoğurdukça zaten hamur elinizi bırakacaktır. Videomu buraya kadar izlediyseniz hemen küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum ve beğeni yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Hemen bu hatırlatmadan sonra tekrardan dönelim videomuza. Bakın artık hamurumuz olmak üzere. Şimdi hamuru şöyle bir kere daha toparladım.
Bezelere ayıracağım. sekiz tane bezeye ayıracağım. dört tane katmer çıkartacağım. Bunları ikiye bölüyorum. iki tane hamurdan bir katmer olacak. Yuvarlıyorum ve kenara alıyorum. Ben bu arada biraz da tereyağı erittim. Şöyle elli gram kadar yufkaları açtıktan sonra eritilmiş tereyağı ve ayçiçek yağı kullanacağız. Onları arasına süreceğim. Hemen artık bakın yağı gösteriyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Karıştırıyorum ve yağı kenara alıyorum. Hamurun bir tanesini alıp böyle biraz un atarak oklava veya merdane ile hangisiyle kolay açabiliyorsanız onu kullanarak açabilirsiniz. Ee, böyle servis tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açtım. Çok az un kullanıyorum. Hani zaten hamurlarımız, bezelerimiz küçük olduğu için çok aşırı büyük açmayın. Bu kadar yeterli. Kenarlarını da inceltiyorum. Hazırladığım yağdan böyle her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Şimdi hamuru katlayacağım. Gördüğünüz şekilde katlayalım. Bu kata da birazcık yağ sürüyorum. Bu bezeyi kenara aldım. Hemen ikinci hamuru açıyorum. Onu da yine aynı büyüklükte açacağım. Bunu isterseniz bu şekilde yapıp, hani ikinci bezeyi de şimdi göstereceğim. O şekilde yapıp dondurucuya kaldırabilirsiniz. Veya akşamdan bunu hazırlayıp sadece pişirme kısmını sonraya bırakabilirsiniz. Bu şekilde de gerçekten pratik oluyor. Evet, yine kenarlarını inceltiyorum. Yine yağ sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Bu hazırladığım, bakın bu yufkayı ortasına koydum ve katlıyorum. Bu kısma birazcık yağ sürüyorum. Katlayıp bunu kenara alıyorum. Diğer hamurlara da aynı şekilde işlem yapacağım. Yine açacağım, böyle kat kat olacak şekilde koyacağım. Bakın şimdi bunları beklettim. Hepsini yaptım, beklettim. Artık pişirme kısmı. Parmaklarımla bakın çok kolay açılıyor. İster hani böyle un atın, ister atmasanız da olur. Ee, o şekilde de birazdan göstereceğim. Oklava veya merdane ile böyle açıyorum. Çok aşırı derecede de inceltmeyelim. Zaten hani hamurumuz küçük olduğu için kat kat e, olacaktır. Çok lezzetli oluyor. Pişirirken de tavaya o kullandığım yağdan biraz kalmıştı. Onu hep kullandım.
Tavayı yağladıktan sonra böyle koyuyorum. Üst kısmını da yağladım. Birkaç defa ters düz yaparak pişirdim ve böyle her tarafını da güzel eşit pişmesi için ara ara da böyle çevirdim. Sadece fırçayla sürüyorum. Çok güzel nar gibi kızarıyor. Bakın çok güzel oldu. Bunu kenara alıyorum. Hemen sizlere böyle un atmadan da pişirebilirsiniz. Hemen şey açabilirsiniz. Onu göstereceğim. Bakın çok kolay. Çekiştirerek önce parmaklarımla böyle biraz her tarafını eşit olacak şekilde açtım. Evet, bu kadar yeterli. Hemen artık pişireceğim. Bakın çok elastik bir hamur oluyor. Hiç yırtılma yok. Bakın çok güzel bir şekilde pişirdim. Harika oldu. Hem lezzeti hem görüntüsü mis gibi. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı da beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.